Arkadaşlar yani sizlere çok güzel bir haberim var. Artık eskisi gibi Roblox oynayabileceğim. Oynayabilirim belki. Çünkü tablette yakında VPN yükleyeceğim. Yarın ne? VPN yükleyeyim mi sizce? Arkadaşlar sizin durumunuza bağlı. İstiyorsanız VPN yükleyeyim. Tabletten şey yapayım. Roblox'a öyle devam edeyim. Ne dersiniz? Bu arada VPN nasıl kullanılıyor? Bana bunu öğretebilir misiniz? Green doğum tarihiydi. Benim tarihim. Öyle biliyordum ben yani. Galatasaray Beşiktaş maçı da başlayacak şimdi. 20.30'daydı. Mince. Yani Roblox oynamamı isteyen varsa bana söyleyin. Oynayayım Roblox. Yani oynayabilirim. Belki ama bak. Belki oynayabilirim. Tamam abi. 83 80 86 abone olalım. Söz yarın VPN yükleyeceğim ben. Ama şöyle VPN yükleyeceğim kendime yarın. Ama video çekmem için 86 abone olmamız lazım ya da 81. Hakan. Hakan gidiyor. Hakan, Hakan, Hakan.
Üzülme Nazlı, her şey yoluna girecek. Oyuncaklarımızı paylaşırız. Teşekkürler kızlar. Ne zaman üzülse onu her zaman neşelendirmek zorundasın. Evet. Bye.
Orada benim biraz başım ağrıyor. Bir de ben tıraş oldum yarına. Ondan da bir tane shorts'ta göstereceğim. Yani yeni yeni saçını beğenecek misiniz? Yani Roblox'ta VPN'le falan girebilirim. Bunun için 80 bunun için aboneleri bastırmanız lazım. Herkese mahalledeki arkadaşlarınıza abone toplayın bana. O zaman olabilir. Hadi hepinize görüşmek üzere, bay bay.